Merhaba arkadaşlar. Bugün iki adet örnek soru çözümü yapacağız. Hemen bir sorularımıza bakalım. Şimdi ilk sorumuz bize diyor ki eleman sayısı on ile yirmi arasında olan ve eleman sayısı bu aralıkta olmak şartıyla program tarafından rastgele belirlenen bir array oluşturun. Oluşan array'in içine sıfır ile on bin arasında rastgele sayılar tanımlayın. Bunu program otomatik yapacak. Ve dizideki en küçük ve en büyük sayıları bulup ekrana yazdırın demiş. Sorumuz bu. Sorumuz bizden bunu istiyor. Şimdi ilk önce rastgele sayı oluşturacağımız için e, bizim random kütüphanesine ihtiyacımız var. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Import random. Evet, bu şekilde kütüphanemizi çağırdık. Şimdi random kütüphanesinin içerisinde kendi istediğimiz değerler aralığında sayılar oluşturabilmek için e, bizim şu şekilde nokta uniform diye bir e, kütüphane şey fonksiyonumuz var. Şu şekilde kullanacağız. Hı. Bu şekilde kullanacağız. Tabii bunu bu şekilde kullanırken bizim e, ufak bir problemimiz olacak. Şunu şu şekilde kullanıyoruz. Mesela sıfır ile on aralığında bir sayı yazmış olalım. Sayı dedik. Sayı diyelim. Hı. Şimdi bunda şöyle bir problem var. Bakın bu bir float. Ama bizim e, array eleman sayısını tanımlayacağımızdan dolayı, eleman sayısını bu şekilde belirleyeceğimizden dolayı bizim bunu integer içerisinde yazmamız lazım. Bir bakalım, bunu şu şekilde bir yazdıralım. Neyle karşılaşacağız? Sayı diyelim. Daha sonra bunu int içerisine almış olalım. Aradaki farkı daha rahat görebiliriz şimdi. Evet, çalıştıralım bakalım neyle karşılaşıyormuşuz. Şu şekilde yapalım da. Hı, tamam. Şunu da silelim. Evet, bakalım. Evet. Şimdi buraya kadar tamamız. Şöyle yapıyoruz. Array eleman sayısı diyoruz. Ve tabii int içerisinde random nokta uniform dedik ve bu on ile yirmi, hop, virgül koyacağız. on ile yirmi sayıları arasında bize ne demiş? on ile yirmi arasında demiş. Tamam, bunu oluşturduk. Çok güzel. Şimdi daha sonra biz e, dizimizi bir oluşturalım bakalım. Dizi. Tabii boş bir array oluşturmamız lazım. Çok güzel. Şimdi bundan sonra for döngümüzü bir açıyoruz.
Ve bunu da array eleman sayısı şeklinde tanımladık. Çok güzel. Şimdi burada e, for döngüsünün içinde e, array derslerinden hatırlarsanız nokta append diye bir fonksiyonumuz vardı. Bu fonksiyon e, array'imize eleman eklememizi sağlıyordu. Şimdi burada bundan bir yararlanmamız gerekiyor. Diyorum ki dizi nokta append dedik ve integer içerisinde rastgele sayımızı koyuyoruz. Random nokta uniform, bunu da e, sıfır virgül on bin yapalım. Evet. Şimdi biz bu şekilde ne yaptık? Böylelikle dizimizi sıfırdan on bine kadar sayılarla rastgele şekilde doldurmuş olduk. Bir yazdıralım bakalım bunu. Şöyle yapalım. Print dümdüz dizi diyelim. Bakalım ne olmuş. Evet. Sıfırdan on bin aralığında e, rastgele şekilde. Bakın şurada bin altı yüz otuz dokuz, e, sekiz bin beş yüz dört bu şekilde rastgele sayılarla doldurmuş olduk. Şimdi şuraya bir silelim bakalım. Şimdi bu düzensiz e, halini kaybetmemek için başka bir değişkene atayalım. Ki e, düzenlediğimiz zaman aradaki farkı daha net görebilelim. Şimdi şöyle dümdüz düzensiz diyorum. Diziye at-, atadım. Tamam, çok güzel. Daha sonra e, sırada diziyi küçükten büyüğe sıralamak kaldı ki en büyük ve en küçük e, elemanları biz bulabilelim. Yine array'lerden hatırlarsanız sort diye bir şeyimiz vardı bizim. E, fonksiyonumuz vardı. Bu diziyi küçükten büyüğe sıralıyordu. Bunu bu şekilde yazdık ve bakalım e, sonuçlarını bir görelim. İlk başta düzensiz halini yazdık. Evet. Daha sonra şimdi düzenlenmiş halini yazalım bakalım. Dizi dedik. Bakalım ne olmuş. Şurayı bir temizleyelim. Evet. Aha. Bir terslik oldu sanırım. Şunu şu şekilde almamız lazım. Evet. Tekrardan yapalım da bunu. Evet. Tamamıyla rastgele şekilde burada. Küçük büyük fark etmemiş. Burada da küçükten başlamış büyüğe doğru yazdırmış. Buradan sonrası zaten çok basit. Geriye zaten elimizde küçükten büyüğe sıralanmış bir dizi var ve en küçük ve en büyük elemanını bulmak işten bile değil. Diyoruz ki en küçük elemanı dedik. Dizinin ilk indeksteki e, eleman olacak doğal olarak ve en büyük dedik. Bu da son olması lazım mantıken. Ele-, şey, e, array eleman sayısı eksi bir diyoruz. Tamam, bunları aldık bakalım. Bir de şimdi yazdıralım. F dedik. Array içerisindeki şöyle yapalım. Hı.
Ee, en küçük sayı şu şekilde süslü parantezimizi açtık. E K E virgül, yok, virgüle de gerek yok. Şöyle yapalım. En büyük sayı, en büyük eleman. Tamam, bakalım. Şöyle bir komple sıfırlayalım. Bakalım başarmış mıyız? İlk başta düzensiz haliyle bir e, ilk başta bir array oluşturduk. Eleman sayısı şurada bir tabi bir eleman sayısını da yazdıralım ya. Kaç elemanlı olduğunu da görelim de. A, E, S. Tamam, tek tek saymakla uğraşmayalım. Tekrardan bir çalıştıralım bakalım. Kaç elemanlık bir sayı? A. Hmm, diziyi oluşturduktan sonra şuraya atarız. Şöyle aldım. Evet. Dizi diyelim de buna direkt dümdüz. Bu şekilde yani len fonksiyonunu kullanmak istiyorsak. Yoksa direkt A E S'yi yazdırsak o da olurdu. on dokuz. on dokuz elemanlı bir e, array oluşturmuşuz. İlk başta düzensiz haliyle bu şekilde gözüküyor. Daha sonra bunu küçükten büyüğe doğru sıralamışız. Çok güzel. Ve array içerisindeki artık şuradayız. Yani şuradan itibaren oluşturduk. Düzensiz hali, düzenli hali ve en küçük ve en büyük elemanlarını bu şekilde üç yüz elli yedi ve dokuz bin beş yüz altmış yedi bu şeklinde bulmuşuz. Şimdi ikinci sorumuza geçelim bakalım. Şurayı açtık. Evet. Diyor ki Ahmet'in elinde sekiz tane mantar, on altı tane zeytin, üç domates, bir bütün salam, dört adet sosis ve iki yüz elli gram kaşar peyniri varmış. Ve her bir pizza için her bir mantar üç parçaya, zeytin dört parçaya, domates üç, bütün bir salam yirmi sekiz ve sosis on parçaya bölünebilmekteymiş. Ve bir pizza yapmak için beş dilim mantar, sekiz dilim zeytin, sekiz, altı adet domates dilimi, beş tane e, salam dilimi ve sekiz dilim de sosise ihtiyacı varmış ve yirmi beş gram rendelenmiş kaşar peynirine ihtiyacı varmış bir adet pizza yapabilmek için. Ahmet elindeki malzemelerle kaç tane pizza yapabilir ve bunun programını yaz diyor bize. Şimdi bakalım. Şurayı temizledik. İlk başta ne yapalım? Elimizdeki malzemeleri bir yazalım. Ve kaşar peyniri de iki yüz elli gram. iki yüz elli yazdık. Daha sonrasında bu malzemeleri kullanabilmek için e, Ahmet dilimleyecekmiş bunları. Bakalım her bir malzemeden kaç dilim çıkıyormuş. Mantar dilim yazdık.
Ve bir de rendelenmiş kaşar peyniri miktarı da iki yüz, yine aynı gram olarak olacağı için iki yüz elli yazdık, geçtik bunu. Önemli değil. Daha sonra bir pizza değişkenimizi tanımlayalım ve şu anlık cevabı, değeri şu anlık sıfır olsun. Çok güzel. Şimdi biz burada while döngümüzden yararlanmalıyız. Şöyle başladık bakalım. Mantar dilim miktarı beş taneden fazlayken yazdık. Çok güzel. End ile bunu e, devam ettiriyoruz. Daha sonra zeytin dilimi için sekiz, sekizden büyük olsun ki pizza yapabilelim. Aynı zamanda e, ne var geride? Domates, rendelenmiş kaşar peyniri miktarı. Evet. Bu da yirmi beşten büyük olduğu durumda while çalışacak. Şimdi biz bütün malzemelerden yeterli miktarda olduğu sürece while döngümüz bizim çalışacak. Biz bunu burada bu şekilde belirttik. Ee, çalışacak ve her çalıştığında bize pizza sayımızı bir arttırması lazım. O yüzden pizza diyoruz. Pizza artı eşit bir. Bu her çalıştığında while döngümüz her çalıştığında pizza sayımız bir artacak. Ama biz pizza yaptıkça doğal olarak elimizdeki malzeme sayılarının da azalması lazım. Ee, her bir pizza için beş mantar dilimi, daha sonra zeytinden sosis dilimleri de eksi eşit sekiz olması lazım. Bir de rendelenmiş kaşar peyniri miktarı eksi eşit yirmi beş. Evet, çok güzel. Ve tabi son olarak her döngünün sonunda elimizde ne kadar malzeme kaldığını bir yazalım. Hop. Hı. Malzeme miktarı. Rendelenmiş kaşar e, şöyle yazdık işte. Evet, tamam. Tamam. Bunu bir şekilde bunu bu şekilde yaptık, başardık. Şimdi bu döngünün sonunda bakalım bize e, kaç tane elimize kaç tane pizza geçiyormuş. Şöyle diyelim. Hop. Pizza pizza üretildi. Çalıştıralım bakalım. Hmm, buna ters slash n koymak pek akıl kârı değilmiş sanırım. Bu şekilde bir daha bir çalıştıralım bakalım.
Hı. üç adet pizza üretilmiş. Bunun sonucunda ne bitmiş? Domates bitmiş. Hesaplayalım bakalım. Domates üç, on sekiz tane üretiliyor ve domatesten altı tane kullanıyormuş. Domatesi biz şöyle beş yaparsak kaç defa gidecek bakalım. Bir de onu hesaplayalım. Evet. Bu sefer ne bitti? Mantar. Hı, mantar sayısı yetersiz kaldı. Evet, bu elindeki malzemelerle bu kadar pizza yapabiliyormuş. Tabii bunu da arttırabiliriz. Mantar. Mantardan da on iki tane olmuş olsun bakalım en başında. Bakalım ne kadar pizza üretebilecek. beş tane. Çok fazla artmıyor demek ki. Bakalım şimdi bir kritiğimizi yapalım. Biz şimdi ne öğrendik? İlk başta random sayımızı, e, random sayı üretmeyi öğrendik. Daha sonra e, array'lerden bir şeyler tekrar ettik. For döngüsünü tekrar ettik buradan bu şekilde bu soruda. Burada da while'ımızı kullandık. And operatörümüzü gördük. Faydalı bir video olduğunu inanıyorum. Umarım öyle olmuştur. Fayda sağlamışımdır umarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.